Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, yeni bir sloganımız var. Nedir o? Güzeltepe Mahallesi halkı olarak hisseli parseller resen ifraz olma, olsun istiyoruz. Niye bunu diyoruz? Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin on dokuz yılında talimat verdi. Hisseli parselleri böleceğiz, ifraz edeceğiz. Bugün geldiğimiz nokta nedir? üç yıl geçti. Belediye başkanlığımız ne istiyor? İmza istiyor. Kimse götürüyor mu imza vermeye? Götürmüyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi gene? İmar çözülmezse belediyenin önünde oturma eylemi yapın. Hiçbir siyasi parti, hiçbir sivil toplum kuruluşu bu çalışmayı yapmaz. Hiçbir dernek de yapmaz. Hiçbir imar derneği de oturma eylemi yapmaz. E ne yapacağız? Bireysel olarak hepimiz birer tane bu pankarttan çıktı alacağız. Belediye başkanının önüne gideceğiz. Bunu göstereceğiz. Resimlerimizi çekeceğiz. Videolarımızı çekeceğiz. Sosyal medyaya yayınlayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanlarımıza tweet atacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanlarımız elinden geldiği kadar gayret gösteriyor. Ama belediyemiz maalesef yönetimi yavaş gidiyor. Sonuç, üç tane beş tane parsel bir araya geldiğinde kentsel dönüşüm olsun istiyorlar. Kaç tane yapacağız? Üsküdar'ın on altı mahallesi var. Yüzlerce büyük parsel var. on bin metre, yirmi bin metre, elli bin metre, yüz bin metre, iki yüz bin metre parsel mi olur? Biz şunu istiyoruz. bin metrekare bir araya gelin inşaat izni vereceksiniz. Bu neye faydası olacak? Bunun neye faydası olacak? Bunun bir, Üsküdar'ı depreme hazırlamada faydası olacak. İki, ekonomiye faydası olacak. Üç, enflasyona faydası olacak. Arz olacak, daire olacak ki daire fiyatları düşsün. Geçen sene üç bin liraydı kiralar, en güzel kira, en pahalı kira. Bugün on üç bin lira, on beş bin lira. Nasıl insanlar kirada duracaklar? Nasıl daire alacaklar? Dairenin bir dairenin maliyeti iki milyon lira, altı yedi milyon, on milyon lira. Hep söylüyorum, Üsküdar'ın on altı mahallesinde yüzlerce parselde inşaat olacak. İnşaat olduğu zaman daire fiyatları da düşer, enflasyona da büyük etkisi olur, kiralar da düşer. Üsküdar'da Üsküdar'da kalır. Yoksa Üsküdar'lı göçer gider.